Herkese merhabalar. Bugün Hot Wheels koleksiyonunda olmazsa olmaz on iki model inceleyeceğiz. Biliyorsunuz önceki videomuzda S Y ikiden Hot Wheels avı yapmıştım. O videoyu izlemeyenler ekranın üstündeki kartı tıklayıp izleyebilirler. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte koleksiyonda olmazsa olmaz on iki model inceleyeceğiz. Şimdi ilk aracımızla başlayalım. İlk aracımız bin dokuz yüz yetmiş beş Datsun Sunny Truck. Şöyle gösterelim. Ee, bu modeli daha önceki videomuzda incelemiştim. Ve bunu koleksiyonda olmazsa olmaz videosunda da incelemek istedim. Çünkü gerçekten koleksiyonda olmazsa olmaz bir araba. Hatta bu arabanın S T H'ı da var. Ama ben bunun S T H'ını maalesef bulamadım. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şöyle yan tarafını gösterelim. Yan tarafındaki dekalleri bu arada çok güzel. Şurada elli sekiz yazısı, Datsun Hot Wheels logoları falan, bunlar gayet güzel olmuş. Arka tarafında stop detaylarını, e, boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Üst kasası bu şekilde. Şöyle üst kasasını gösterelim. Hot Wheels Hot Truck serisinin altı numaralı aracı. Sıradaki aracımıza geçecek olursak, sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model. Ve koleksiyonda olmazsa olmaz düşündüğüm bir model. Gordon Murray Otomotiv T otuz üç, şöyle gösterelim. Ee, bu modelin bir de iki bin yirmi dörtte T elli S olan modeli vardı. Bu iki bin yirmi beş yılında yapıldığı ve T otuz üç olan model gerçekten çok güzel. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Önde Gordon Murray'nin logosu var. Şöyle gösterelim. Lastikleri bu şekilde. Jantlarını ben bu arada beğendim. Arka tarafındaki stop detaylarını şöyle gösterelim. Arka tarafındaki stop detayları bu arada çok güzel. Şöyle plakasında da Gordon Murray Otomotiv yazıyor. Şöyle kamerayı odaklayalım. Evet, şimdi görünüyor. Factory Fresh serisinin dört numaralı aracı. Bu arada bu logonun ne anlama geldiğini bilmeyenler için bunu bir videomuzda söylemiştim ama ben gene söyleyeyim arkadaşlar. Bu mod-, bu logoyu gördüğünüz zaman bu model Hot Wheels'ın iki bin yirmi beş yılında ilk defa ürettiği bir model ve iki bin yirmi beşte yeni çıkarttığı modellerden anlamına geliyor. Üçüncü aracımıza geçecek olursak, üçüncü aracımız da gerçekten süper bir model. Ve hoşlanacağınızı düşündüğüm bir model. yetmiş Chevy Camaro R S, şöyle gösterelim. Bu model çok güzel. Bunun rengi falan benim hoşuma gitti. Ama bunun ön ve arka detaylarını yapsalardı güzel olurdu. Şöyle ön detayını gösterelim. Far detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim.
Şu ön tarafında bu arada metal krom tamponlar yapmışlar. Bunlar gayet güzel olmuş. Şöyle yan tarafındaki boyasını gösterelim. Yan tarafındaki boyası bu arada çok güzel. Benim hoşuma gitti. Şurada Hot Wheels Goodyear logoları falan, bunlar gayet güzel olmuş. Arka tarafında stop detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim. <clears throat> Hot Wheels yetmişler versus doksanlar serisinin dört numaralı aracı. <clears throat> Bir de bu arada Hot Wheels yetmişler versus doksanlar serisinin dört numaralı aracı. Bir de bu Hot Wheels yetmişler versus doksanlar serisini toplamanızı öneririm. Gerçekten çok güzel arabalar var. Bir de bu seriyi toplarsam incelemesini çekerim. İncelemesini de atarım. Dördüncü modelimize geçecek olursak, dördüncü modelimiz de gerçekten süper bir model ve hoşlanacağınızı da düşündüğüm bir model. Chevy Blazer dört çarpı dört. Bunu da bir, bir önceki videomuzda falan incelemiştim ben bunu. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Farlarını metal bir şekilde yapmışlar. Şöyle üst tarafındaki kaplamalarını da gösterelim. dört yüz dört. Şurada Chevrolet logosu, B F Goodrich dekalleri falan, bunlar güzel olmuş. Şöyle yan tarafını da gösterelim. Yan tarafındaki dekalleri de orada çok güzel. Şurada Bilstein yazısı, Chevrolet logosu, Motor yazısı, Hot Wheels logoları, dört yüz dört yazıları falan, bunlar gayet güzel olmuş. Arka tarafında stop detaylarını yok ama Chevrolet logosu var. Bunlar gayet güzel olmuş. Hatta şurada galiba stoplarını yan, yandan yapmışlar şöyle. Yana doğru yapmışlar galiba arkadaşlar. Şurada boyaması var. Belki de boyasıdır, bilmiyorum. Hot Wheels dört serisinin üç numaralı aracı. Bir de bu arabayı kesinlikle alın. Gerçekten çok güzel ve Hot Wheels koleksiyonunda da güzel duracağına inanıyorum. Çok güzel bir araba. Beşinci aracımıza geçecek olursak, beşinci aracımız da gerçekten süper bir model. yetmiş Plymouth Superbird, şöyle gösterelim. Bunu da daha önceki videolarımızda incelemiştim. Gene inceliyorum bu videoda da arkadaşlar. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Daha doğrusu yapmışlar demeyelim de arkadaşlar, bunu hani kapalı bir şekilde yaptıkları için yani ben far detaylarını yapmışlar diyorum. Şöyle gösterelim, farlarını kapalı bir şekilde yapmışlar. Şöyle üst tarafındaki dekallerini de gösterelim. Üst tarafındaki dekaller bu arada çok güzel. Şurada sıfır yazıyor. Buradaki boyamaları falan güzel olmuş. Şöyle yan tarafındaki dekallerini de gösterelim. Şurada Hot Wheels logosu, H V yazıları falan, boyaması. Şuradaki dekalleri falan hoş olmuş. Lastiklerini de bu arada çok sevdim. Arka tarafındaki stop detaylarını e, boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Spoiler'ı bu şekilde.
Hot Wheels Art Car serisinin yedi numaralı aracı. Beşinci aracımıza geçecek olursak beşinci aracımız da gerçekten süper bir model. Altıncı aracımıza geçecek olursak altıncı aracımız da gayet güzel bir model ve hoşlanacağınızı düşünüyorum. doksan dokuz Ford F yüz elli S V T Lightning, şöyle gösterelim. Bu model gerçekten çok güzel. Şu yan tarafındaki dekallerini falan ben çok sevdim. Ve detayları da bence güzel duruyor. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şurada Ford logosu, şöyle gösterelim. Camı da bu arada mavi yapmışlar. Şöyle yan tarafındaki dekallerini gösterelim. Yan tarafındaki dekalleri bu arada çok güzel. Şuradaki balık dekalleri falan, buradaki oltaları Hot Wheels logosundan olta yapmışlar buraya. Şöyle gösterelim. Bu yan tarafındaki dekalleri benim hoşuma gitti. Hatta şuradaki mavi ve turuncu çizgiler falan, bunlar da gayet güzel olmuş. Arka tarafında stop detaylarını e, boyamamışlar. Ama boyasalar da bu araba gerçekten güzel olabilirmiş. Hot Wheels Hot Truck serisinin yedi numaralı aracı. yedinci aracımıza geçecek olursak yedinci aracımız da gerçekten süper bir model. Ve uzun zamandan beri aradığım bir model. doksan Honda Civic E F, şöyle gösterelim. Ee, bu araba benim çok hoşuma gitti. Hatta üzerindeki bu dekalleri, boyaması, kasası falan bu gerçekten çok güzel. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Önde Honda logosu, şöyle gösterelim. Şu yan tarafındaki kaplamalarını da şöyle gösterelim. Yan tarafındaki kaplamalar bu arada çok güzel. Şurada bir Civic yazısı, V TEC yazıları falan, buradaki yeşil, beyaz boyamaları falan, bunlar gayet güzel olmuş. Şöyle lastiklerini de gösterelim. Lastikleri de bu arada çok güzel. Arka tarafında stop detaylarını e, boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Hot Wheels yetmişler versus doksanlar serisinin bir numaralı aracı. sekizinci aracımıza geçecek olursak sekizinci aracımız da gerçekten süper bir model ve herkesin aradığı bir model ve süper sport modellerden birisi. Cadillac Project G T P Hypercar, şöyle gösterelim. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını boyamamışlar. Şöyle ön tarafındaki Cadillac logosunu gösterelim. Araba altın sarısı renkte ve gayet güzel. Şöyle yan tarafındaki şurayı gösteren dokuz yazıyor. Arka tarafında stop detaylarını e, boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Spoiler'ı bu arada bu şekilde. Hot Wheels Exotic serisinin bir numaralı aracı.
Dokuzuncu aracımıza geçecek olursak dokuzuncu aracımız da gerçekten süper bir model ve hoşlanacağınızı da düşündüğüm bir model. İşte o geliyor. Tesla Cyberquad, şöyle gösterelim. Ee, bu model bu sene ilk defa üretiliyor arkadaşlar. Yani bu logodan gene anladığım kadarıyla evet bu logo yani bu ilk defa üretiliyor. Biliyorsunuz Hot Wheels'ın Tesla Cybertruck modeli var. Bu da Hot Wheels'ta yani bu sene gene Tesla Cybertruck'ın bu sefer A T V'sini yapmışlar. Şöyle gösterelim. Modeli Tesla Cyberquad. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Farlarını çok güzel şekilde yapmışlar ve bu aynı özelliği gene arka tarafında da yapmışlar. Şöyle arka tarafına geçmeden önce şöyle lastiklerini falan gösterelim. Tam bir A T V arabası. Şöyle arka tarafındaki stopu gösterelim. Uzun stop. Şöyle gösterelim. Ledli. Hot Wheels dört serisinin dört numaralı aracı. Bu seriyi toplamanızı öneririm. Dediğim gibi gerçekten bu seride çok güzel ara- arabalar var. Bu seriyi tamamlarsam incelemesini çekerim. İncelemesini de atarım. Sıradaki aracımıza geçecek olursak sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model ve yine herkesin aradığı bir model. İşte o geliyor. yetmiş bir Lamborghini Miura S V. Şöyle gösterelim. Bir de bu arabanın iki bin yirmi ikide mavi ve turuncu renkleri vardı. Bu sene bunun kırmızı rengini yapmışlar ve kırmızı rengi de gayet güzel. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şöyle ızgaralarını da gösterelim. Izgaraları falan da güzel. Şuradaki ön tarafındaki Lamborghini logosunu da gösterelim. Şu alt tarafında bu arada sarı bir çizgi var. Bunlar gayet güzel olmuş. Lastikleri de bu arada altın sarısı. Bunları da şöyle gösterelim. Arka tarafında stop detaylarını e, boyamamışlar. Şöyle gösterelim arka tarafını. Şöyle arka tarafındaki stop detaylarını gösterelim. Arka tarafındaki bu arada stop detayları gerçekten çok güzel. Şurada stop detayları var. Burada S V yazısı, plakasında dört yüz S V yazıyor. Lamborghini logoları falan, bunlar gayet güzel olmuş. Hot Wheels yetmişler versus doksanlar serisinin altı numaralı aracı. Bir de bu araçla ilgili size e, Tire Park A V M'nin karşı sokağındaki diecast mağazasından yaptığım bir video vardı. O videoda size bir şey bahsetmiştim ama ben gene bahsedeyim. Bu arabayı alırken arkadaşlar bunun ön ızgaralarına dikkat edin. Bazen bu ön ızgaralarında bir soyulma oluyor. Yani buna dikkat ederek alırsanız gerçekten araba koleksiyonunuzda güzel duracak.
Sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model ve herkesin aradığı bir model ve kara borsa olan bir model arkadaşlar. İşte o geliyor. Kit şöyle gösterelim. Şu üzeri yan tarafındaki bu arada alev desenleri falan çok güzel. Bu arabayı ben çok sevdim. Ve bunun kesinlikle koleksiyonda olmazsa olmaz bir araba olduğunu düşünüyorum. Yani bu çok güzel bir araba. Şöyle ön detayı bu şekilde ön detayını gösterelim. Şu ön tarafındaki farı yapmışlar. Şöyle cam şeklinde kırmızı, hani o Kit'in filmindeki arabada aynı bir şekilde yapmışlar. Şöyle alev desenlerini falan gösterelim. Şöyle yan tarafındaki alev desenlerini gösterelim. Gene alev desenleri bu arada üst tarafa doğru devam ediyor. Arka tarafındaki bu arada stop detaylarını da camdan yapmışlar. Şöyle gösterelim. Yani camdan olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Hot Wheels Screen Time serisinin beş numaralı aracı. Bu arada arkadaşlar kara borsada gördüğünüz arabaları kesinlikle almayın. İlla ki bu arabalar size bir iki gün içerisinde karşınıza çıkacaktır. Son aracımıza geçecek olsak son aracımız da gerçekten süper bir model ve yine koleksiyonda olmazsa olmaz olduğunu düşündüğüm bir model. yirmi bir Ford Bronco, şöyle gösterelim. Ee, bir de bu arabanın e, gene bu sene gene sarı rengini yaptılar ve bu elimdeki incelediğim gri renginde, yani bu iki bin yirmi dördün A kolisinden ve B kolisinden çıkmıştı. Ve sarı rengini gene bulursam incelemesini çekerim, incelemesini de atarım. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Farlarını e, boyamamışlar ama ön tarafında Bronco yazıyor. Şöyle gösterelim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Önde Bronco yazıyor. Yanlış görmüyorsam. Evet, Bronco yazıyor. Şöyle yan tarafındaki dekallerini gösterelim. Yan tarafındaki bu aradaki dekaller çok güzel. Şurada B F Goodrich, Bronco yazıları, iki numara, Hot Wheels logoları falan, çizgileri, boyamaları falan bunlar gayet güzel olmuş. Lastiklerini de bu arada çok bayıldım. Gerçekten hoşuma gitti. Arka tarafında stop detaylarını e, boyamamışlar ama şurada yedek lastiği var. Bu gayet güzel olmuş. Hot Wheels Hot Truck serisinin bir numaralı aracı. Bu aracımızı da incelemiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ana sayfamdaki yer alan zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan sizler haberdar olacaksınız. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da hemen üst kısma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.